Selamünaleyküm. Bugün elimizde bulunan Browning Sabot Express yivli şokumuzla yaklaşık bir 10 santimlik şok. Talip abimizden aldığımız yeni Geco marka şöyle sabot fişeklerimizin atışını ve bu şokla istikrarlarına bakacağız. Şokumuz takılıyor. Tüfeğimiz Winchester sxp 66 namlu pompalı av tüfeği. Hedefimizde gelin bu şekilde 6 adet yaklaşık 2'şer santim kalınlığında tahta takozu arka arkaya böyle bantlarla sabitledik. Şuraya 2 tane atış yapacağız. Şimdi burada bizim gözlediğimiz unsurlar kurşunumuzun sabot kılıftan başarılı bir şekilde çıkıp dik, doğrusal bir şekilde hedefe teması. İki fişek atacağız. İkinciyi atmamızın sebebi de ilk fişekle aralarındaki grupmanın nasıl olduğu. Ona bakacağız. Şöyle fişeklerimizi koyuyoruz. Şuradan atış yapacağız. Yaklaşık 20 metre. Hedef biraz yan döndü. Evet. Omuza etkisi de bir hayli güzel. Gidip hedeflerimize bakalım. Evet, böyle bir ara tapa piyasaya. Şimdi şöyle gösterelim. Bakın burada o polimer başlık var. İlk mermi benim hatam sanırım. Biraz sol kaçtı fakat ikincisi tam ortada. Biraz yan mı girmiş? Öyle mi anlayacağız? Biraz yan girmiş. İlk merminin etkisini şöyle görüyorsunuz. İlk mermi
İkisi de delmiş.
Arkaya koyduğumuz ikisi de mi delmiş?
Taşa bak.
Oo. Ertuğrul mermi burada devrem. Epey etkili gitmiş ya. <laughs> İçeni çeksene devrem. İkisi de mi delmiş devrem?
İkisi de delmiş.
O zaman bu biraz kaymış ha içeride. Bu tarafa kaymış. Öyle mi anlayacağız? Evet. Bu böyle girmiş. Buradan çıkmış o zaman. Ama biraz biraz yan düşmüş sanki.
Muhtemelen.
Bana öyle geldi. Yani tam dik vurmamış hedefe. Değil mi?
Olabilir.
Ama bu ikincisi tam göbekte yani.